Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oyun oynamayacağız. Discord sunucusu açtık. Berat, Çağlar, ben. Yani ben.
Merhaba arkadaşlar.
Benim adım bu arada Kamil değil. Bu öylesine başmıştım. Yazayım. Bu abimin işte. Benim daha yok. Bu ikisinin var ya. Bu ikisinin var, benim yok. Evet. Bu ikisinin var, benim yok. Sunucunun sahibi. Evet arkadaşlar, bunun linkini açıklamaya bırakacağım. Bunun linkine tıkladığınız zaman arkadaşlar hiçbir şey olmuyor. Biz şu an Gamer 2 diye bir yerim, Gamer diye bir yerimiz var. Orada konuşuyoruz. Oradan konuşuyoruz Çağlar'la. Arkadaşlar linkini bırakacağım. Kim yazıyor? Çağlar yazma. Çağlar. Lan. Pişt. Çağlar konuşsana Çağlar. Burada mısın?
Merhaba arkadaşlar.
Çağlar. Heh.
Videoyu like atmayı unutmayın. KGames şeyine gelebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, ben buranın linkini bırakacağım.
Discord'dan kanalına gelebilirsiniz.
Bu linkini bıraktıktan sonra siz onun üzerine tıklamayacaksınız. Onun linkini kopyalayacaksınız. Şöyle şu linki kopyalayacaksınız. Atacağım ben açıklama kısmına. Bu sadece duyuru içindi. Onu koyacaktım.
Ben de kendi videomun şeyine atacağım.
Duyuru diye bir kanal yaptım arkadaşlar. Ben video yayınlayınca burada görünecek. Bakın şimdi bir sunucu ekle. Buraya basıyorsunuz. Sonra burada bir sunucuya katıl var aşağıda. Ona basıp benim size ya işte benim açıklamaya koyduğum linki buraya koyuyorsunuz. Buraya koyduktan sonra sunucuya katıla bastığınız anda, yani buraya bastığınız anda girer. Değil mi Çağlar? Girmezse de bize ulaş.
Evet. Valla bir şeyler işte yok.
Ha, hadi böyle bir şeyler hadi. Evet, videomuz bu kadar.
Arkadaşlar ben de yeni video atacağım yarın.
Evet, vardı Çağlar'ın.
Hatta bugün akşam da atabilirim. Benimkine basıp benim açıklamada bir tane link göndermem lazım. Ona basıp davet kabul et dediğimde ise Discord'dan gelebilirsiniz arkadaşlar benimkinde de.
Evet arkadaşlar, Çağlar'ın kanalında abone olmayı unutmayın.
Benimki daha kolay.
Çağlar'ın şu an kanalı 10 abone.
Evet, abone olup like atın.
Çağlar Yiğit. Neydi kanka? Çağlar Yiğit.
Genç.
Çağlar Yiğit Genç arkadaşlar. Çağlar'ın zaten fotoğrafın var orada da. Görüşmek üzere. Sizi seviyorum.
Benim fotoğrafımı nereden bilecekler ya?
Oğlum senin görüntülü videon yok mu?
Sadece yüzümü gösterdim.
Yüzünü göstermiştin eskiden ama sildin herhalde videoyu. Şimdi başladım. Ben başladım.
Ha, evet.
Evet arkadaşlar.
Çok kötü videoydu kanka.
Görüşmek üzere. Yeni bir tane video atmıştım. Onun adı neydi Çağlar?
Like atın.
Build and Survivor attım. Onu da izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Editörlüğü ben yaptım.
Hadi görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşürüz.